Merhaba değerli izleyiciler ve sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle en önemli 100 İngilizce fiile bakacağız. Aynı zamanda bunlarla ilgili örnek cümleler de vereceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoya yorum bırakmayı unutmayın. Ayrıca katıl üyelerine özel 4 farklı soru bankası ve 4 farklı okuma kitabı hazırladık. İster PDF, ister fiziksel kitap olarak kullanabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Birinci fiilimiz be, olmak fiili. I want to be a teacher. Öğretmen olmak istiyorum. Be, olmak. Have, sahip olmak. Have, sahip olmak. Do, yapmak. I do my homework every day. Her gün ödevimi yaparım. Do, yapmak. Say, söylemek. Herkese selam söyler. Say, söylemek. Go, gitmek. We go to the park on Sundays. Pazarları parka gideriz. Go, gitmek. Get, almak, edinmek. He gets a new phone every year. Her sene yeni bir telefon alır, edinir. Get, almak, edinmek. Make, yapmak. They make delicious cakes. Lezzetli pastalar yaparlar. Make, yapmak. Know, bilmek. I know the answer. Cevabı biliyorum. Know, bilmek. Burada K'yi okumuyoruz. Know. Think, düşünmek. I think it's a great idea. Harika bir fikir olduğunu düşünüyorum. I think, düşünüyorum, bence. Think, düşünmek. Take, almak. Take your umbrella with you. Yanına şemsiyeni al. Take, almak. See, görmek. I see a bird on the tree. Ağaçta bir kuş görüyorum. See, görmek. Come, gelmek. She comes to school early. Come, gelmek. Want, istemek. I want some ice cream. Biraz dondurma istiyorum. Want, istemek. Look, bakmak. Look at that beautiful sky. Şu güzel gökyüzüne bak. Look, bakmak.
Use, kullanmak. I use my phone every day. Telefonumu her gün kullanırım. Use, kullanmak. Find, bulmak. He finds his keys. Anahtarlarını bulur. Find, bulmak. Give, vermek. They give me a gift. Onlar bana bir hediye verir. Give, vermek. Tell, anlatmak. Tell me a story. Bana bir hikaye anlat. Tell, anlatmak. Work, çalışmak. They work in a hospital. Onlar hastanede çalışır. Work, çalışmak. Call, aramak, çağırmak. I will call you tonight. Seni bu gece arayacağım. Call, aramak, çağırmak. Try, denemek. Try this new game. Bu yeni oyunu dene. Try, denemek. Ask, sormak, istemek. I want to ask a question. Bir soru sormak istiyorum. Ask, sormak, istemek. Need, ihtiyaç duymak, ihtiyacı olmak. We need more water. Daha fazla suya ihtiyacımız var. Need, ihtiyaç duymak, ihtiyacı olmak. Feel, hissetmek. I feel happy today. Bugün mutlu hissediyorum. Feel, hissetmek. Become, olmak, haline gelmek. He wants to become a doctor. Doktor olmak istiyor. Become, olmak, haline gelmek. Leave, ayrılmak, çıkmak. They leave the office at 6 p.m. Saat 6'da ofisten çıkarlar. Bir yerden çıkmak anlamına gelir. Ayrılmak, çıkmak, leave. Put, koymak. Put your bag here. Çantanı buraya koy. Put, koymak. Mean, anlamına gelmek. What does this word mean? Bu kelime ne anlama geliyor? Mean, anlamına gelmek.
Keep, tutmak, saklamak. Keep your room clean. Odanı temiz tut. Keep, tutmak, saklamak. Let, izin vermek. Let me help you. İzin ver sana yardım edeyim. Let, izin vermek. Begin, başlamak. Let's begin the game. Hadi oyuna başlayalım. Begin, başlamak. Seem, görünmek. You seem tired. Yorgun görünüyorsun. Seem, görünmek. Help, yardım etmek. I can help you. Sana yardım edebilirim. Help, yardım etmek. Talk, konuşmak. We talk every day. Her gün konuşuruz. Talk, konuşmak. Turn, dönmek, çevirmek. Turn left at the corner. Köşeden sola dön. Turn, dönmek, çevirmek. Start, başlamak. Let's start the lesson. Hadi derse başlayalım. Start, başlamak. Show, göstermek. Show me your picture. Resmini bana göster. Show, göstermek. Hear, duymak. I hear music. Müziği duyuyorum. Hear, duymak. Play, oynamak. Children play in the park. Çocuklar parkta oynar. Play, oynamak. Move, hareket etmek, taşınmak. We will move to a new house next month. Gelecek ay yeni bir eve taşınacağız. Move, hareket etmek, taşınmak. Live, yaşamak. She lives in New York. New York'ta yaşar. Live, yaşamak. Bakın bu live fiilinin sıfat hali canlı derken de live şeklinde yazılır ama live diye okunur. Yani sıfatsa live, fiilse yaşamak anlamında live diye telaffuz ediyoruz. Believe, inanmak. I believe in you. Sana inanıyorum. Believe, inanmak. Believe fiili de in preposition'ıyla, in edatıyla kullanılır. Believe in.
Hold, tutmak. He holds the baby carefully. Bebeği dikkatlice tutar. Hold, tutmak. Bring, getirmek. Can you bring me a glass of water? Bana bir bardak su getirir misin? Bring, getirmek. Happen, olmak, gerçekleşmek. What happened yesterday? Dün ne oldu? Happen, olmak, gerçekleşmek. Write, yazmak. I write emails every day. Her gün mail yazarım, e-posta yazarım. Bakın burada da write yazmak fiilinde W'yu okumuyoruz. Write olarak R ile çıkarıyoruz direkt. Write, yazmak. Provide, sağlamak. They provide free Wi-Fi. Ücretsiz internet sağlarlar. Provide, sağlamak. Sit, oturmak. Please sit down. Lütfen oturun. Sit, oturmak. Stand, ayakta durmak. Stand here please. Lütfen burada durun. Stand, ayakta durmak. Lose, kaybetmek. I lost my keys. Anahtarlarımı kaybettim. Pay, ödemek. She pays the bill. O faturayı öder. Pay, ödemek. Meet, buluşmak, tanışmak. We meet every Friday. Her cuma buluşuruz. Meet, buluşmak, tanışmak. Include, içermek. This book includes many pictures. Bu kitap birçok resim içerir. Include, içermek. Continue, devam etmek. They will continue their work. İşlerine devam edecekler. Continue, devam etmek. Set, koymak, ayarlamak. Set the alarm for 7 a.m. 7'ye alarm kur. Koymak, ayarlamak, kurmak anlamlarına gelir. Learn, öğrenmek. I learn English every day. Her gün İngilizce öğrenirim. Learn, öğrenmek. Change, değiştirmek. She changes her clothes after work. İşten sonra kıyafetlerini değiştirir. Change, değiştirmek.
Lead, öncülük etmek. He leads the team. Takıma öncülük eder. Lead, öncülük etmek. Watch, izlemek. We watch TV every night. Her gece televizyon izleriz. Watch, izlemek. Follow, takip etmek. He follows the instructions carefully. Dikkatlice talimatları takip eder. Follow, takip etmek. Stop, durmak ya da durdurmak. Please stop the car. Lütfen arabayı durdur. Stop, durmak, durdurmak. Create, oluşturmak. She creates amazing paintings. Harika tablolar oluşturur. Create, oluşturmak. Speak, konuşmak. They speak English very well. Çok iyi İngilizce konuşurlar. Speak, konuşmak. Talk da konuşmak anlamına gelir ama talk daha çok bir şeyin üzerine konuşmak. Ama speak dediğimizde speak bir dili konuşmak ya da konuşma yapmak anlamına gelir. Speak, konuşmak. Read, okumak. I read books before bed. Yatmadan önce kitap okurum. Read, okumak. Allow, izin vermek. My parents don't allow me to stay up late. Ailem geç saatlere kadar ayakta durmama izin vermez. Allow, izin vermek. Add, eklemek. Add some sugar to the tea. Çaya biraz şeker ekle. Add, eklemek. Spend, harcamak. He spends a lot of money on clothes. Kıyafetlere çok fazla para harcar. Spend, harcamak. Grow, büyümek, yetiştirmek. The flowers grow quickly in spring. Çiçekler baharda çabucak büyür. Grow, büyümek, yetiştirmek. Open, açmak. Open the window, please. Lütfen camı aç. Open, açmak. Walk, yürümek. We walk to school every morning. Her sabah okula yürürüz. Walk, yürümek.
Win, kazanmak. Our team wins every match. Takımımız her maçı kazanır. Win, kazanmak. Offer, teklif etmek. He offers help to everyone. Herkese yardım teklif eder. Offer, teklif etmek. Ayrıca sunmak anlamı da vardır offer'ın. Remember, hatırlamak. I remember your name from school. Adını okuldan hatırlıyorum. Remember, hatırlamak. Love, sevmek. She loves her cat. Kedisini sever. Love, sevmek. Consider, düşünmek, değerlendirmek anlamında düşünmek yani. We consider moving to another city. Başka bir şehre taşınmayı düşünüyoruz. Consider, düşünmek, değerlendirmek. Appear, görünmek, ortaya çıkmak. She suddenly appeared at the door. Aniden kapıda göründü, ortaya çıktı. Appear, görünmek, ortaya çıkmak. Buy, satın almak. Every Saturday they buy fruit from the market. Her cumartesi marketten meyve alırlar. Buy, satın almak. Wait, beklemek. Wait here for a minute. Burada bir dakika bekle. Wait, beklemek. Serve, servis yapmak. The waiter serves the food quickly. Garson yiyecekleri hızlı bir şekilde servis eder. Serve, servis yapmak. Send, göndermek. She sends postcards from her travels. Seyahatlerinden kartpostallar gönderir. Send, göndermek. Expect, beklemek, ummak. I expect good news tomorrow. Yarın güzel haberler bekliyorum. Expect, beklemek, ummak. Build, inşa etmek. They have built many houses in that neighborhood. O mahalleye birçok ev inşa ettiler. Build, inşa etmek.
Stay, kalmak. We stay at a hotel during vacations. Tatil boyunca otelde kalırız. Stay, kalmak. Fall, düşmek. The leaves fall in autumn. Yapraklar sonbaharda düşer. Fall, düşmek. Cut, kesmek. They cut the fabric to make clothes. Kıyafet yapmak için kumaşı keserler. Cut, kesmek. Reach, ulaşmak. She finally reached the top of the mountain. Nihayet diyor, dağın tepesine ulaştı. Reach, ulaşmak. Suggest, önermek. I suggest going to the park. Parka gitmeyi öneriyorum. Suggest, önermek. Raise, kaldırmak, artırmak. They always raise their hands before speaking. Konuşmadan önce her zaman ellerini kaldırırlar. Raise, kaldırmak, artırmak. Pass, geçmek. We pass the library on our way home. Eve giderken kütüphaneyi geçeriz. Pass, geçmek. Sell, satmak. She sells flowers at the market. O markette çiçek satar. Sell, satmak. Require, gerektirmek. This job requires patience. Bu iş sabır gerektirir. Require, gerektirmek. Decide, karar vermek. We have decided to travel next summer. Gelecek yaz seyahat etmeye karar verdik. Decide, karar vermek. Pull, çekmek. Please pull the door to open it. Lütfen açmak için kapıyı çek. Pull, çekmek. Break, kırmak. He often breaks things because he is clumsy. Sürekli diyor sık sık bir şeyleri kırar çünkü sakar. Break, kırmak. Produce, üretmek. This factory produces cars. Bu fabrika araba üretir. Produce, üretmek.
Support, desteklemek. They support their team with passion. Takımlarını tutkuyla desteklerler. Support, desteklemek. Agree, katılmak, aynı fikirde olmak. We agree with your opinion. Fikrinize katılıyoruz. Agree, katılmak, aynı fikirde olmak. Deal, ilgilenmek, halletmek. He deals with customer problems. Müşteri problemleriyle ilgilenir. Deal, ilgilenmek. Hope, ummak. I hope it doesn't rain tomorrow. Umuyorum yarın yağmur yağmaz. Hope, ummak. Teach, öğretmek. Mr. Adams teaches math at school. Teach, öğretmek. Bay Adams okulda matematik öğretir. Teach, öğretmek. Evet, eğer buraya kadar izlediyseniz size bonus olarak 20 fiil daha vereceğim şimdi. Hazırsanız 101. fiilimize geçelim. Drink, içmek. He drinks coffee in the morning. O sabah kahve içer. Drink, içmek. Laugh, gülmek. He laughs at funny movies. Komik filmlerde güler. Laugh, gülmek. Bu gülümsemek anlamında değil, daha çok böyle kahkaha şeklinde gülmek anlamında. Laugh, gülmek. Cry, ağlamak. She cries when she is sad. Üzgün olduğunda ağlar. Cry, ağlamak. Smile, gülümsemek. He smiles all the time. O her zaman gülümser. Smile, gülümsemek. Swim, yüzmek. They swim every weekend. Onlar her hafta sonu yüzerler. Swim, yüzmek. Fly, uçmak. Birds fly in the sky. Kuşlar gökyüzünde uçar. Fly, uçmak. Jump, zıplamak. He jumps over the fence. O çitin üzerinden zıplar. Jump, zıplamak. Catch, yakalamak. He catches the ball easily. O kolay bir şekilde topu yakalar. Catch, yakalamak.
Wash, yıkamak. Please wash your hands. Lütfen ellerini yıka. Wash, yıkamak. Borrow, ödünç almak. May I borrow your book? Kitabını ödünç alabilir miyim? Borrow, ödünç almak. Celebrate, kutlamak. We celebrate birthdays every year. Biz her sene doğum günlerini kutlarız. Celebrate, kutlamak. Fix, tamir etmek. He fixes cars for a living. Geçinmek için arabaları tamir eder. Fix, tamir etmek. Invite, davet etmek. They invited us to dinner. Onlar bizi yemeğe davet ettiler. Invite, davet etmek. Join, katılmak. Would you like to join our club? Bizim kulübümüze katılmak ister misin? Join, katılmak. Lift, kaldırmak. He lifts weights daily. Her gün ağırlık kaldırır. Lift, kaldırmak. Plant, dikmek, ekmek. She plants flowers in the garden. O bahçeye çiçek eker. Plant, dikmek, ekmek. Promise, söz vermek. I promise to help you. Sana yardım edeceğime söz veriyorum. Promise, söz vermek. Push, itmek. Push the door harder. Kapıyı daha sert it. Push, itmek. Ride, sürmek. We ride bikes every weekend. Biz her hafta sonu bisiklet süreriz. Ride, sürmek. Bakın, drive da sürmek anlamında ama drive araba sürmek anlamında. Eğer iki tekerlekli bir şeyden bahsediyorsak, bisiklet gibi, motosiklet gibi, o zaman ride'la söyleriz. Sürmek. Shout, bağırmak. Don't shout please. Lütfen bağırma. Shout, bağırmak.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videodan keyif aldıysanız beğeni tuşuna basmayı, aklınıza takılan sorular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve bir kelime defteriniz varsa mutlaka bu fiilleri kelime defterinize not edin ve kendiniz de cümle kurmaya çalışın. Kendiniz de bu fiillerle cümle kurarsanız daha da çok pekiştirmiş olursunuz. Ayrıca katıl üyelerimize özel avantajlar hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız açıklama kısmına bakabilirsiniz. Daha fazla ders videosu, pratik İngilizce videosu ve dinleme videoları için de kanalımıza abone olup zili bildirimi açabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.